Evet sevgili dostlar, hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyoruz. Bugün yirmi altı Eylül iki bin yirmi günlerden cumartesi. Harika bir gün. DÜZCE Gezi Rehberi için güzel bir çekim daha hazırlayalım dedik. Nereye geldik? Kurugöl'e geldik. Nerede burası? Kaynaşlı'ya giderken sol tarafta üç köprüden sola dönüyorsunuz. beş altı kilometre geliyorsunuz ve ondan sonraki bir tabelada dört kilometreyi gördükten sonra güzel bir orman içinde seyirden sonra Düzce'mizin bu güzel noktasına geliyorsunuz. Ancak gelince bir sürprizle karşılaşmayın diye bu videoyu çekiyoruz. Yakın çevrede su yok. Tekrar ediyorum, Kurugöl'de, Kurugöl'e geldiğinizde gölün çevresinde su yok. Biz de değerli Düzce'deki misafir arkadaşlarla beraber su arayışına çıktık. Buradan bir köylü vatandaşa sorduk ve en sonunda yakında bir su olduğunu öğrendik. Yoksa geriye dönüp Kaynaşlı'dan su alacaktık. Gelin hep beraber bu bulduğumuz suyu hep birlikte görelim. Buyurun. Evet, gördüğünüz gibi vatandaşımızın bir tanesi buradan çıkan pınar suyunu değerlendirmiş. Bu bölgede başka hiç bilinen bir su yok. Sadece burası. Biz de sorarak geldik. Şimdi buz gibi suyumuzdan alacağız. Çayımızı demleyeceğiz. Harika bir kahvaltı yapacağız. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça